Onlar bu Anne sen benim kucağıma alsana. Ya hadi ya. Anne, anne, Ve üzerime damla damla bir şeyler. Şu boyaların üzerine şey yap.
Günaydın arkadaşlar. Bugün yine badana ama gördüğünüz gibi çocuk odasındayız. Çok fena ışık geliyor. Çocukların odasındayız. Bugün burayı düzenleyeceğiz, boyayacağız. Çocuklarla beraber. Çocuklarla hiçbir şey yapılmıyor demeyin. Yapılır. Tabii onlar istediği gibi, yani onların istediği gibi yapılır. Şimdi biz badanamızı yapalım.
Anne, anne boyan boyan.
Sonra yine görüşelim. Tamam. Tamam. Boyanmamış herhalde çocuğun. Boyaması
Şurası boyanmış. Boyalanmış.
Evet arkadaşlar. Bu oda da bitti. Burası da temizlendi. Duvarlar boyandı ve çerçeve sürekli düşüyor. Şöyle. Bu duvarı çocuklar boyadı. <laughs> Aziz kendi baş harfini koydu oraya. Şöyle tavanda yıldızlar falan oluyor. Gece bayağı şey yapıyorlar, ışık veriyorlar. Ondan sonra şunu koymaya çalışıyorum. Ama sürekli düşüveriyor. Dün sökemedik diğer duvardan onu. Bugün de yapıştıramıyoruz. <clears throat> Şöyle. Burası Aziz'in tarafı, Aziz'in kitapları. Şu kitabı yeni aldık. Baya güzelmiş. Aziz onu çok güzel okuyor.
Çok hoşuna gitti. Bayağı bir sürü düştü arkadaşlar, gördünüz değil mi? Ömer kaldırıyor. Ver anneciğim bana. Aferin. Dur. Heh. Şöyle koyayım. Başka bir bantla yapıştırırım. Şöyle. Gizemli evren. Bir sürü faydalı şey var burada. Hatta bunun birkaç tane serisi de var. Aziz'in çok hoşuna gitti. Şurası Aziz'in masası. Burada altında test kitapları falan var. Onları oraya koyuyoruz. Bunlar okul kitapları. Burada resimleri. Burası Aziz ana sınıfına gidiyordu. Şöyle yapayım. Hı. Ana sınıfına giderken burada Cihan bir de <laughs> çok tipsiz çıktı orada. Burada da Aziz 3. sınıfta. Şöyle A4 kağıtlarımız. Burada da sözlük. Arkadaşlar sizde de bu kadar sözlük var mı? Çok fazla değil mi? Her sene bir sözlük, her sene bir sözlük. Bayağı bir sözlüğümüz birikti. Burası da Cihan'ın masası. Bunun da şöyle bir kitabı var. Dinozorlar. Bir sürü işte balıktır, dinozorlar filan. Bir sürü türleri var. Onları okuyor. Bayağı da yeni bir şeyler öğreniyor. Güzel oluyor. Belgesel izlemeyi de çok seviyor. Burada Cihan'ın çarpma tablosu 2'ye gidiyor. Çarpmaya başladılar. Hatta artık bölmeye de başladılar. Cihan alerji oldu birkaç gün. Okula gidemedi. Bölmeyi de kaçırdı. Geçen gün abisi sağ olsun öğretti. Burada da Cihan Bilal. Çantası var orada. Perde yıkanıyor. Store perdesini indirdim ama manzara çok güzel değil mi? Çok güzel. Keşke bu tarafta balkon olsaydı ama maalesef ki değil. <laughs> Balkonumuz normal mahalleye bakıyor. Burada da inşaat falan var. Şöyle yatakları. Bu arada bizim Cihan Galatasaray, Aziz de Fenerbahçe gördüğünüz gibi. Yatak örtüleri bayağı geçen sene pandemide hep Iron Man filmleri vardı. Bir sürü serisi. Bunlar da hiçbirini kaçırmadılar. Yatak örtüsü bakarken de ne olur Iron Man olsun ne olur. İşte bu 7 adam mıdır nedir onlar. Şuraya Aziz kendi baş harfini yaptı. Bu duvarı da çocuklar boyadı. Şöyle bir önceki yataklar biri buradaydı biri buradaydı. O yüzden üstüne böyle yıldız falan. Hatta bu duvar full yıldızdı. Videoda da görürsünüz çocuklar onları sökerken. Bir sürü yıldız vardı. Odamız böyle oldu kızlar. Tek halımız yok. Halımız da yıkanıyor.
İşte store perde de yıkanacak. Artık yarın yıkarım herhalde. Çok yoruldum. Ramazan da geliyor. Hiçbir hazırlığı yapamadım. Hepsini yarın yapmak zorunda kalacağım. Yarın artık. Burada da Aziz'in çantası. Yarın Aziz'in sınavı var. Türkçe, salı günü de matematik. Ne olursunuz <laughs> bizim için dua edin. Çünkü çocuklar okula gidemiyorlar. Bilmiyorum. Yani eskisi gibi değil. Biraz zor. O yüzden sınavlarda hem heyecan hem bayağı da zorlanıyorlar. Neyse kızlar. Ben işlerime devam edeyim. Sonra görüşürüz sizinle.